Değerli takipçilerimiz, sosyal medya hesaplarımızdan sizlere e, kimyasal madde kullanmadan e, varroa mücadelesi yapılabileceğini belirtmiştik. E, bunun için de e, yemliklere mum ördürmekten ve bu mumla e, varroalardan kurtulmaktan bahsetmiştik. Size şimdi bunu e, anlatacağız. Şimdi şurada bir kovanımız var. Farz edelim. Yani on çerçeveli bir kovan olarak kabul edelim bunu. Kovan çerçevelerin dizilişi böyle. Şimdi kovanımızın içerisinde bir adet yemlik bırakıyoruz. Yani kovanın her biri, her bir kovan, standart kovan on çerçeveyle on çerçeveden oluşur. Bu on çerçeve yerine biz dokuz çerçeve koyacağız ve onuncu çerçeveyi de şöyle bir aparatımız var. Arıların ilkbahar ve sonbahar beslenmesinde kullanılan yemlik. Şimdi bu, bu yemlik yaklaşık işte on, on santim filan eninde, işte otuz kırk santim uzunluğunda, çerçeve ebatında, yani bir çerçeve kalınlığında, yani dokuz adet çerçeveyi koyuyoruz içine, onuncu çerçeveyi de onuncu çerçeve yerine de bu yemliği koyuyoruz. Şimdi bu yemliği koyduğumuzda yemliğimizin daha sonraki hali şu. Arılar tarafından organik mumla bu yemliğin alt kısmı bir çerçeve ebatında e, örülür. Organik mumla örülür. Arılar bunu kendisi örerler. Bu gözenekler genellikle erkek arı gözeneğinden oluşur. Yani gördüğünüz gibi bunlar daha geniş gözenekler. Çünkü erkek arılar bal arısına göre daha iri canlılar. Onun için gözenekleri de geniş. Şimdi bu mumu arılar, örülmüş olan mumu, muma ana arı yumurta atar. Şu gördüğünüz haliyle. Peteğin alt kısmı, yani yemliğin alt kısmı doldurulmuş durumda ana arı tarafından. Şimdi size larva olmaktan, yani yumurtadan daha küçükler var ama işte bizim makinemizdeki şey biraz şurada üç günlük, dört günlük larvayı görüyorsunuz. Çok küçük kurtçuk. Bu daha sonra büyüyor, büyüyor, büyüyor. İşte gördüğünüz gibi Bunlar daha sonra üzerleri kapatılıyor. Daha da büyümüş gördüğünüz gibi. En sonunda üzerleri kapatılıyor. Mühürlendikten sonra yirmi dört gün beklenmeye alınıyor. Yani yumurtadan doğuma yirmi dört günlük bir süre geçiyor. Bu süre içerisinde bunlar doğuyor. Şimdi doğarken bu gözeneklerden aynı zamanda varroa da doğuyor. Erkekle birlikte. Eğer kovan içerisinde varroanın hakimiyeti varsa ve tehlikeli düzeyde ise burada mutlaka yumurtaları vardır bunun. E, bu yumurtada e, arının, erkek arının larvasıyla beslenerek, kanatlarını yiyerek doğuma kadar gider. Şimdi bunu eğer kullanmazsak buraya gelecek olan varroalar yumurtalarını işçi gözeneklerine bırakacak. İşçi gözenekleri de doğal olarak tahrip olmuş şekilde doğacak. Biz işçi gözeneklerinin tahrip olmaması için varroanın dikkatini bu tarafa çekiyoruz. Bu petek üzerine çekiyoruz. Ayrıca varroalar buraya yumurtlamayı da seviyorlar. Seviyorlar. Bunlar bizim için gereksizdir erkek arılar. Erkek arıların kovan içerisinde çiftleşmenin dışında herhangi bir rolleri yoktur. Bal toplamak gibi, temizlik yapmak gibi, kovan güvenliği gibi, işte arıların beslenmesi gibi, yavru arıların beslenmesi gibi herhangi bir görevi yoktur. Sadece çiftleşmekle meşgullerdir. Ana arı her kovanda belirli dönemlerde artar, azalır ve sonbahar geldiğinde de bunların hepsini kapının önüne koyarlar. Eşek arıları yer. Kovandan atılırlar bunlar. Şimdi bu çerçeveyi koyduğumuzda, yani bu yemliği kullandığımızda böyle bir çerçeve oluşur ve bu çerçevede varroalar doğarlar. Şimdi bunlar kapandığında, yani gözenekler şu hale geldiğinde, daha doğmadan geldiğinde biz kovandan bu çerçeveyi alırız, uzaklaştırırız. Yani tekrar başladığımız yere geliriz. Şu hale getiririz.
keseriz. İmha edilir ve tekrar geri kovana böyle koyarız. Yeniden mum örmesi sağlanılır. Bu yirmi dört gün sürer şeyin çıkması, erkek arının buradan doğması. Biz larvalar kapandığında bunu kesebiliriz. Yani o on on iki gün sonra, bilemediniz on beş gün sonra bunları imha edebiliriz. Tekrar yeniden çerçeveye koyabiliriz. Tabii biz daha önceki videolarımızda belirttiğimiz gibi kimyasal mücadele çok kolay bir mücadele yöntemidir. Bu varovaları kovandan uzaklaştırmakta ama tehlikeli bir mücadele yöntemidir. Yani arılar açısından. Şimdi bu varovaları öldürür. Ancak varovalar ölürken varovalar ölürken e, bu kullanılan kimyasallar peteklere ve doğal olarak soframıza gelen bala e, karışır ve sağlıksız ürünler tüketmiş oluruz. Onun için en doğru yöntem e, arılarımızın e, polen toplarken kullandığımız polen tuzakları, yemliklerimizin altına ördürdüğümüz doğal mumlar ve insan sağlığına zararlı olmayan bitkisel ürünler varroa mücadelesinde kullanılabilir. Ama bunun dışında kimyasallar kullanıldığında maalesef dünyanın en kaliteli balını üretmiş olsak da tüketiciler açısından hiç de hoş olmayan bir tablo ortaya çıkıyor.